böcekleriniz de mi gelmiş? Evet. Merhaba deyin. Merhaba. Aferin. Merhaba. Evet ormana akülü araba sürmeye geldik biz. Lelava. Evet. Hadi bakalım çalıştıralım. Lelava. Al. Lelava. Anahtarı kim almak ister? Lelava. Tamam. Anahtarı Lelava. al. Ne o düşen? Uğur böceğiniz Lelava. mi? Tamam onu şuraya sepetine koy. Aferin. Lelava. Al bakalım anahtarı Emirhancığım. Ben taktım. Oraya tak. E, şimdi takın. Aynen. Hadi gideceğiz. Çabuk Onu çabuk. Takayım, Oo çalıştı. Her tamam. Emirhan abisi bas bakayım gazla falan bas bakayım çalışacak mı? Şimdi bas. Oo oley. Evet biraz geriye doğru gel şimdi. Geri vites hadi. Nasıl geri gelmiyor? Geri gelir. Gelmez mi hiç? Şeyle ha onunla evet kardeş gösterdi. Evet şimdi geri. Hayır. Geri yap. <laughs> Evren yanlış yapıyor. Bunu geri alacaksın. Ha, şimdi bas gene ileri gaza. Gaza bas. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Şimdi direksiyon döndür, şu tarafa döneceğim. Hadi dön şimdi. Vay. Şimdi biraz geri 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 geri. Çalılara girme. Hadi. Vay. Emirhan ve Masal şu anda gezdiye çıktı. Şimdi dön bu tarafa dön. Şöyle şuraya gidelim Emirhancı. Bak buraya doğru gidelim. Vay! Döndür döndür. Hem gaza bas hem döndür. Döndür döndür döndür. Aferin. Şimdi hiç döndürme. Git. Git. Bas gaza git. Git hadi. Tamam. Vay! Süper! Abimize bak. Bravo sana. Şu tarafa doğru dön. Bak şu yola doğru gidelim. Yola doğru döndürebilecek mi? Bekle bekle. Biraz daha döndür. Döndür. Tam döner. Sen döndür. Git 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 Aa? git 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 Bu tarafa bu tarafa. Aa, kendi çevrinde dönüyor. <laughs> Harikaydın Emirhancım süper. süper. Bravo. <laughs> Vay. Emirhan tam bir şoför. Şimdi dur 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 dur. <laughs> Git geri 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 geri. Biraz daha geri git, biraz daha geri git hadi şoför. Şimdi bekle bekle bekle. Dur, dur. Bak şimdi bana. Böyle gel, böyle gideceğiz. Hadi bakalım. Vay! Süper şoför yollarda evi masal bay bay masala. Süpersiniz. Bir şey olmaz hadi git. Bravo, bravo. Hadi bakalım. Vay. <laughs> Süper. Yanıma gelin, yanıma, yanıma gelin. Vay, vay. Arkana bak, arkana. Biraz daha böyle, bu tarafa doğru döndür. Hadi. Döndür. Hadi aşkım hadi. Düt düt bay bay. Şimdi geri doğru gel biraz. Geri gel. İnme inme bir şey yok. Işıklarımız yandı Emirhan. Ama artık. Bak ışıklarımız ne güzel yanıyor Emirhan'cığım. Ama görünmüyor gündüz olduğu için. Ama, ama Gölgeye gidin. Oh. Bravo. Çok hızlı gitmeden gel hadi. Ben de geliyorum size Hayır dönme. Gel. Direkt gel. Gel hadi. Geçin böyle gidin. Git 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 git. orada. Hadi bakalım gelin buradan böyle dönelim. Ay, adı, bir şey yok hayatım. Tamam. Hadi bakalım döndür. Şöyle döneceğiz. Gölgeden geniş al. Geniş al. Tamam böyle dönersin. Vay abimiz çok güzel bir şoför. İyi ki geniş al dedim. Vay. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Şöyle dönüyoruz hayatım. Ağacın çevresinden. <laughs> ne? Vay tamam. Frene bas frene. Kı şş, frene bas. <laughs> Hadi. Vay süper harika bir ormanın içinde parkların olduğu yerde akülü araba sürüyoruz. Akülü, akülü arabadan akülü de bize de bay de bay, de bay de yapın. Burada de demir var. Aa küçük kamyonet büyük kamyonet. Bak anne. Evet onlar bu, bu yabani palamuta bu, bu büyük benziyor. Palamut mu bunlar seyredecek? Palamut. Yemek. Yenmez. At. Hı. Vay şu tekerleklerimize bak bir. Harika. Kocaman tekerleklerimiz var. tekerlek Evet akülü arabamızın Aynı kocaman tekerlekleri şey. var. Yani bana giyde, tamam. Korktum. Sen niye korktun? Cügülüyor. Ay düşmedin ki. Düşmezsin abicik. Seni çok güzel bir şekilde gezdirdim Hasan. E, düşmez, düşmez derde, derde. değil mi? Derde, derde. Evet. Aa, Bilmeyecek misin masal? Evet. Bilmeyecek mi? Tamam. Hadi sür abisi. Sür abisi. Ama buraya doğru gelme. Geriye doğru git. O büyük alanda sür. Bu Şimdi dur o çalıya basmayalı. Evet böyle döndüre döndüre. Hadi bakalım. Evet aferin iyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun. Evet. Evet. Evet, evet hayatım. Aynen öyle. Bir daha evet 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 iyi gidiyorsun. Git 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 git. Şimdi dur. Şimdi döndür. Aferin. Tamam. Kay. Kayacak mısın? Evet. İyi hadi. Akülü arabamız. Abi de abla seni burada yalnız mı bıraktı? Kay bakalım. Kay. Kay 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 kay. Hop aferin. Sen de. Bir dakika ama kardeşini bekle. Hop. Aa, a -a. kalk ayağa kalk bir şey olmaz kalk tamam kalk aşkım tam toza oturdum hadi yürü abimizin yanına tamam hadi bir kere bakalım Emirhan'cığım sen bu arabayı e, kapatmadan gittin kaza yapabilirdi şimdi bir kere kapat görelim nasıl kapattığını anahtarını çıkar bir görelim Evet. Şimdi son son kornasını çaldırıyor. Bak evet bitti. ha kardeş gene çalıştırdı. Hadi bakalım bana bay bay yapın. Bay bay. Bay bay. Aferin size. Görüşürüz.